Size merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life World oynuyoruz. Hemen girdim oyuna. Bir önceki videomda da Roblox oynamıştım. Tabii onu paylaşamadım. Gördüğünüz üzere bu şeyim benim. Ee, şehrim. Ben bu şehirde yaşıyorum. İşte ben bu şehirde burada yaşıyorum. Kız grubum var. Onlarla tanıştıracağım sizi. Açılsın. Heh. Tanıştırayım hemen. Bu Selinay, bu Buse, bu Çağla. Bu ise ne biliyor musunuz? Hemen söyleyeyim. İsmi Elif Su. İki isimli. Bu arkadaşlar sinemaya gitmeyi düşünüyor. Ancak uykuları gelmiş gibi düşünüyorlar. O yüzden uyuyacaklar. Buraya Selina yatıyor. Şöyle bırakıyor. Buraya Buse yatıyor. Şöyle. Buraya Çağla. Allah. Bir saniye koyamadım. Telefon koyamıyoruz. Buraya koyalım zaten. Buraya da Elif Su. Elif Su gitti buraya. Heh. Uyuyorlar. Ancak Elif Su uyuyamıyor. Buraya geliyor, oturuyor. İlk önce gerçi ilk önce bilgisayarını eline alıyor. Bir şeyler araştırmaya başlıyor. Hmm. Araştırıyor. Tekrar koyuyor. Sonra da yatıyor artık gidip. Duruyor, duruyor, duruyor. Ve artık sabah oluyor. İlk önce tabii ki de Elif Su kalkıyor. Sonra Elif... Yok, ilk önce Çağla kalkıyor. Sonra Elif Su. Ardından Buse, ardından Selinay. Telefonlarını alıyorlar. Şöyle yok bu. Veremedim Buse. Elif Su, Çağla. Evet. Arkadaşlar bu arada bu şu hileyi gördünüz mü? Hemen Selinay'da deneyeyim. Bardağın içine su. Bunu bir içsin biri. Yanlış bir şey aslında şöyle içmek. Bunu koyuyoruz. Ve bunu koyuyoruz. Şimdi bakın hiç ellemiyorum. Hiç ellemiyorum. Böyle oluyor. Bir de şey hilesi var. Hemen şöyle yok oldu. Tavam yok. Tava alalım hemen şuradan.
Şunu alalım. Evet. Şimdi kulpu tavanın içine koyduk. İçine de acı sos. Şimdi bakın kayboluyor. Bakın kayboluyor. Pufluyor. Gördüğünüz üzere. Musluğumuzu kapatalım. Evet. Bu iki arkadaşım bir yere gitmek istiyorlar. Tabii böyle çıkmayacaklar. Bu... Gerçi rahatlar böyle ya. Neyse rahatlar. Çıksınlar. Ee, çocuklar şimdi hmm, ne yapıyorlar? Kıyafetçiye gitmeyi düşünüyorlar aslında. Ama evde bir şey kalmadığını görüyorlar. Çok bir şey kal- görüyorlar. O yüzden sepeti alıyoruz burada. Şimdi herkes evde kalsın. Kahvaltıyı, sofrayı falan hazırlasın. Bu da markete gidecek. Hadi bakalım. Selinay'cığım. Benim bu arada en sevdiğim karakter Selinay. Güzel karakter. İyi. O sarışın iki yanlı şey olan kızın adı aslında İdil'di. Ben değiştirdim. Buse yaptım. Ee, söyle, acaba Buse mi daha çok yakışıyor, İdil mi? Siz söyleyin yorumlarda. Hmm. Buraya gidelim. Kıyafet çünkü orası. Evet. Alalım İdil'i buradan. Hı. Geldi İdil'cik. Ay Selinaycık. Ben İdil'le Selinay'ı çok karıştırıyorum isimleri. Evet arkadaşlar. Şimdi nereye gittim ya? Tövbe estağfurullah. Yemek bölümüne geldik. Merhabalar. Merhaba. Arkadaşlar bu arada düzeltmemesi lazım. Tamam etmedi şimdi. Bu arkadaşlar ötüyor. Poşetimle geldim ama öttü. Bir şey olmaz, o hep ötüyor. Tamamdır. Ee, yeni çıkan posterleriniz var mı? Tabii bir sürü var. Bunlar uzayla ilgili olanı. Bunu ve son olarak bir de bunu alıyor. Tamamdır. Ee, arkadaşlar e, yani arkadaşlar diyor ki bir de e, şeyiniz var mı sizin? Makarnalarınız dört paket. dört paket makarna. bir, iki, üç paketimiz var. Ha, anlıyorum. Neyse ben makarna almayayım.
Allah, iki tane üç tane yaptık. Ee, neyse ben bunları aldım. Çak reyonuna gideyim. Bakayım onlardan kaç tane alabiliyoruz? Sekiz kadar. Ay biz Robi filmini çok seviyoruz. Robi alayım. Bir de uzaylılar alalım. Evet. Burası böyle mi? Toy Shop gibi bir yer. Güzelmiş aslında. Aa, telsiz. Burası için. Evet, dünya arıyorduk biz kaç yerde. Kamera. Ben buraya yemek almaya geldim. Ali, ay Ali diyorum. Ali ismini de bu arada çok seviyorum. Haberiniz olsun. Selina'cığım pardon. Para çekeyim Selina için. Cüzdan mı? Selina'nın cüzdanına koyalım. Paralarımızı cüzdana koyalım. Bir tane alalım. <laughs> Evet arkadaşlar. Evcil hayvanımız olsun istiyorum ben hep. Sen buraya köpek <laughs> ekledim. Ben köpeği niye buraya ekledim? Köpek maması. Ben buraya yemek almayacağım. Ee, dört bir ekmek. Aa, köpek yedi. Köpeği en iyisi buradan çıkartmak. Her şeyi koyduktan sonra köpeği koyalım bence. Bir ekmek, iki ekmek koyalım. Bunlardan da dört tane. Çünkü herkes sandviç sever değil mi? Sandviç ekmeği. Bir tane koyayım sandviç ekmeği. Karabiber, pul, pul biberimiz bunlar da bitmiş. Da koyayım. Ay niye koyamadım? Koyamıyorum. Neyse. Köpeğimizi koyalım. Çok mu doldu? Neyse köpeği ben elime alacağım. Köpeğin yemini koyabileyim bari. Köpeğin yemini şimdi burada veririm. Köpek bir yılda bir besleniyor. O zaman çok iyi. Parası kaç para? Alın bakalım. Hadi gidiyoruz köpek. Evet gidiyoruz şimdi. Evet geldik.
Aa kızlar ne oldu? Niye yapmıyorsunuz? Çok kötü bir şey oldu. Evet çok kötü. Evet. Ne oldu kızlar? Bak köpek getirdim. Evet, çok tatlı. Köpeği buraya koyayım. Bak anlatacağım şimdi. Biz şey yapıyorduk ve birden deprem oldu. İyi misiniz bari? Bir şey oldu mu? Eve bir şey olmadı. Hiçbir şey bir şey olmadı. Çok korktuk. Mutfağa giremedik. Tamam neyse ben şimdi hallederiz biz üçümüz. Özür dileriz. Hiç sorun değil. Sizden kıymetli mi? Çok iyi arkadaşsın. Hadi kahvaltı hazırlayalım. Tamam hadi. Hadi hazırlayalım. Kızlar siz de bari telefonlarımızı bir yere koyun. Telefonlarımızı yataklarımızın üstüne koyalım. Aa, şu yatağın üstüne koyayım. Evet. Ben dışarıda ettim aslında. Biz de ettik zaten. Zaten toktuk söyleyemedik sana. Hadi aldıklarına bakalım. Köpeğimizi aldık. O bir yılda bir besle. Bak dünya aldık. Çok istiyordunuz ya. Evet. Çok istiyorduk. Ve film aldım. O film çok güzel film. Kasetim ama filme takılıyor. Bilmiyorum ama sonra film posteri sinemalarda. Bakın. Ekmek almışsın. Ekmek. Ben şey aldım bakın. Fotoğraf çekici. Fotoğraf çekici. Tamam. Hmm, ben şuraya koyalım. Sonra bir tane daha film kaseti aldım. Bir tane şaşe aldım. Bir tane daha bundan aldım. En son bir tane daha. Bu kadar. Evet güzel almışsın. Evet kaç lira? on beş lira. Tamam. on beş lira gerçi biraz az arkadaşlar ama elli lira. elli lira tuttu. Ee, şimdi arkadaşlar hemen şey yapalım. Arkadaşlar artık videomuzun sonuna gelelim mi gelmeyelim mi? Bence artık sizce videolarımızın sonuna gelelim. Beni takip etmeyi ve şey yapmayı unutmayalım. Bugün bir Toca Life vlog çektik. Sonra diğer oyunlarımda da ne oynayacağımı söyleyin bakalım. Bay bay, sizleri acayip çok seviyorum. Bir sonraki videomuzda da bu üç dört arkadaş grubu şeye gitsin.